Tek derdimiz var. Bu şehrin tarlaları, bu şehrin bahçeleri beton olmasın.
Mesela bana 4 torba verecek. 10 milyar para yapar. 120 dönüm yer ekmiş olur. Bu güzel bir şey. Daha önceki belediyeler neden yapmadılar bunları?
Ekonomik olarak ve tedarik açısından zor zamanlardan geçen İstanbullu çiftçiye İstanbul Büyükşehir Belediyesi yağlık ayçiçek tohumu desteği veriyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk defa dağıtılacak olan ayçiçek tohumu desteğinden binlerce çiftçi faydalanacak.
Bugüne kadar gelenler kimler geldiyse koltuk sevdasına gelmesinler, İmamoğlu gibi çalışsınlar. Herkes görevini bilsin. Biz çiftçiliğimizi yapalım, onlar da belediyeciliğini yapsın.
Tohuma verdiğim para kesemde kaldı.
85 mahallemizde 70 bin dekar alan ekecek. Destekten 1592 üretici hanemizde yararlanacak. 50 dekara kadar ekim yapacak üreticilerimize bir torba, 50 dekar üzeri ekim yapacak üreticilerimize 2 torba tohum vereceğiz. 2541 torba hibe ayçiçeği tohumunu bugün itibariyle İstanbul'daki üreticilerimize dağıtıyoruz. Bu desteğin maliyeti 5,5 milyon lira.
Burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın Tarım Hizmetleri Müdürlüğü marifetiyle yapmış olduğu son derece anlamlı ve son derece güzel bir proje için hep bir aradayız.
Biz çok zor durumdaydık yani. Başkanıma çok teşekkür ederiz.
İstanbullu çiftçilerin yüzleri gülüyor. Onlara can suyu olacak ayçiçek tohumlarını şu anda teslim alıyorlar.
Aldık, çok teşekkür ederim başkanımıza, herkese. Hayırlı olsun.
Yalnız bu değil yani, köylere domates fidesi, biber fidesi, kavun karpuz fidesi de 2 sene oldu dağıtıyor yani.
Bu şehrin tarım alanlarının tekrar ekinde heyecan yaşadığını görüyoruz 2,5 senedir. O heyecanın köylerdeki vatandaşımızın yüzüne yansıdığını görüyoruz. Biz onların yanında olacağız.
16 milyon için çalışıyoruz.